Ya Sinan'a ne hediye alacağıma bir türlü karar veremedim.
Ben hediyemi aldım.
Ne hediye aldın teyze?
Ha, söylemem, sürpriz olsun.
Bence söylemelisin Handan teyze. Sonra pişti olabiliriz.
Tamam, söylüyorum. Oyun konsolu aldım. Aa, ne oldu? Beğenemediniz mi? E ne yapabilirim? Erkeğe hediye almak kadına almak kadar kolay değil ki.
Bence bu doğum günü işini fazla gözünüzde büyüttünüz.
Anne Sinan on sekiz yaşına giriyor. Bu onun için çok önemli.
Benim ve Beren ablamın on sekizinci doğum günlerini büyük partilerle kutladık. İkimizin de doğum günlerine çok önem vermiştin.
E, iyi ama erkek çocukları böyle şeyleri fazla umursamaz. Bence siz de fazla abartmayın.
Bence Sinan da önem veriyor. Dün gece davet edeceği arkadaşların listesini hazırlıyordu.
Benim biraz başım ağrıyor. Detayları siz düşünün, hazırlayın.
Nereden böyle oğlum?
Ya, motosikletin bakımı için sanayiye gitmiştim de baba, oradan geliyorum.
İyi. Bu arada on sekiz yaş doğum gününü unuttuğumu sanma sakın. Ama bu aralar kötü bir olay yaşadık biliyorsun.
Aklıma bile gelmedi baba ya. Boş ver gitsin.
Boş vermek yok. Tamam?
Madem öyle heyecanla bekleyeceğim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok hoş görünüyorsun.
Aa, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Meryem.
Handan Hanım yemeğe gelecek mi?
Aa, ben sana söylemeyi unuttum Meryem, tabii gelecek.
Sorduğun soruya bak. Ali abinin kız arkadaşı gelecek ya, kaçırmaz.
Ay. Ay kızım sen niye burada oyalanıyorsun? Üzerini değiştirsene, birazdan gelecekler hadi.
Tamam anne, çıkıyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne haber anne? Bakıyorum neşen yerinde.
E, evin normale dönmesinin rahatlığını yaşıyorum.
Yataklar gelmiş.
Hmm, o iş de halloldu. Bir tek odanın düzenlenmesi kaldı ama Nesrin birkaç saattir ortada yok. E, Fatma da aşağıya inmiyor.
Ben çok acıktım ya. Yemek öncesi kendime bir sandviç yapacağım.
Ay dur oğlum sabret, birazdan masa hazırlanacak zaten.
O hiç doymayanlardan anne. Ya merak etme, masada da yer. Bu kadar yemeğin neresini yiyor anlamıyorum. Kesinlikle sana çekmiş kendini.
Acaba Sinan'ın gerçek annesi nasıl biriydi?
Sinancığım o kadar çok şey oldu ki doğum günün arada kaynayıp gitti. Hediyeni de vermeyi unuttum.
Sorun değil teyze. Ya çok beğendim ben, çok teşekkür ederim.
Beğenmene sevindim. Beraber yemek yiyelim mi?
Yok, evdeysem iyi olacak teyze.
E ne olacak, anneni ara, burada olduğunu söyle.
Ben eve gitsem daha iyi olacak teyze.
Hoş geldin oğlum.
Sağ ol anne.
O elindeki nedir?
Bu teyzemin doğum günü sürprizi.
Çok merak ettim seni.
İlk denemeyi onun evinde yapmak istedim anneciğim. Ben bunu hemen bırakıp aşağı geliyorum.
Tamam.
Ben çıkıyorum.
Baba, ben akşam nikaha gideceğim. Siz de gelecek misiniz?
Bilmiyorum. Sinan'ın hediyesi de bugün gelecek. Olmadı siz Beren'le birlikte gidin kızım, tamam?
Olur, söylerim.
İnşallah yemekleri beğenirsin Selda Hanım.
Neden beğenmeyeyim? Eminim çok güzel olmuştur. Ellerine sağlık.
Ee, o halde ben gideyim, Handan Hanım gelir birazdan.
Tamam, Fatmalar toplarlar zaten.
Hoşça kalın.
Hoş geldin Kerim.
Merhaba Selda, hoş bulduk.
Bu akşam yemekte yalnızız.
Sinan da mı yok?
Evet, neden?
Arabası geldi. Ben sana söylemiştim bugün geleceğini.
Ben onu unuttum.
Neyse, Mehmet garajı aldı zaten şimdi.
Ya dışarı çıkacağım deyince.
Peki bu çocuk ne ara sınava çalışıyor Selda? Sürekli dışarıda.
Bütün gün odasında çalıştı zaten Kerim. Ya bugün o kadar kötü bir gündü ki ben arabanın geleceğini falan her şeyi tamamıyla aklımdan çıkarmışım.
Ne oldu ki?
Günaydın.
Günaydın.
Biraz konuşabilir miyiz Nesrin?
Tabii.
Ali Bey bakın bildiğiniz gibi değil. O gece bütün aile benim üstüme geldi. İzin almadım diye kıyametler koptu. Ben iş görüşmesi için izin aldım dedikçe Selda Hanım inanmadı. Öyle olunca ben de Beren Hanım'la Ali Bey de oradaydı demek zorunda kaldım.
Beren Hanım'la Ali Bey oradaydı dememişsin Nesrin. Nişanlısı onları bastı demişsin.
Bu eve geldiğim ilk günden beri uğramadığım hakaret kalmadı. Daha fazla bu aşağılanmalara dayanamadığım için başka bir iş arıyordum. Ama Selda Hanım bana asla inanmadı. Sokaklarda sürttün dedi. Artık en son kenar mahalle dilberi deyince ben de çok öfkelendim ve öfkeyle o sözleri sarf ettim. Yani düşündükçe asabım bozuluyor. İnsanın yoksul bir mahallede yetişmesi bir şey biri olduğu anlamına mı gelir?
Elbette gelmez. Nesrin, ben iş aradığını bilseydim sana yardımcı olurdum.
Gerçekten mi? Bana yardım eder misiniz? Teşekkür ederim. Selam.
Selam.
Az önce garajdaki arabalardan birini parlatıyordun. Daha önce hiç görmedim. Yeni mi?
Evet yeni. Kerim Bey Sinan'a doğum gününde aldı.
Hadi ya. Doğum gününden hiç haberim yoktu.
Doğum günü geçti. Hikmet abi vefat edince ertelediler.
Anladım. Neyse görüşürüz. Garajda bir sürü araba boş boş yatıyor. Ben otobüs durağında sürünüyorum.
Ya baba bu alet muhteşem ya.
Alet mi? Bu arabayı böyle mi tarif ediyorsun Sinan?
Vallahi Tuğba ile bana on sekiz yaşımızda böyle bu kadar büyük bir hediye alınmamıştı ama... Neyse sen şanslısın Sinan.
Ben çocuklarımın arasında kız erkek ayrımı yapmam Beren. Biliyorsun değil mi kızım?
Ne yapıyorsunuz?
Hah, ben de bir tek Handan eksik nerede diyordum. Handancığım bir tek sen görmedin arabayı. Beğendin mi?
Vallahi muhteşemmiş. Sinan, şanslısın.
Kız ne oluyor orada?
Sinan Bey'e doğum günü hediyesi almışlar.
Ay ne kadar güzel değil mi? Kim bilir kaç para. Ay ne şanslı aile be.
Suratsız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.